Günaydın. Şu an size nesli tükenmiş bir şey göstereceğim. Ceset Murat merhaba.
Ne yapacağım şimdi başıma geldi. Çekme. Lens kapalı. Ha.
Değil oğlum.
Çekme oğlum ya. Çekme oğlum karın.
Şu an Murat İstanbul'a geldi. Antalya'dan İstanbul'a ikametini gerçekleştirdi.
Çocuğum muyum ben? Nasıl aldım gerekiyor?
<laughs> Evet.
Başımı sevmedi.
Sevgili Murat. <laughs> Sevgili merhaba. Şu anda ne yapıyoruz? Dolanıyoruz şu anda.
Levent'e geldim.
Levent'e, 4. Levent'e geldik.
Çöp var mı şuna abi?
Öyle dolanacağız ve size buradan çektiğimiz görüntülerimizi, anılarımızı paylaşacağız.
Çok enteresan yerler burası.
Çok enteresan.
Gerçekten hiçbir insan uğraşamadı.
İstanbul'u hiç sevmiyor Murat.
Yok ya, seviyorum da.
Kim sever ki İstanbul'u?
Duruma göre. Oynarım ben bunu. Müthiş oynarım ya.
Bilmiyor musun yani ya?
Yok, oynadım ortaokulda.
Oğlum hani oynuyordun ya?
Görüyor oğlum.
Diyorum şu anda.
Şöyle bir kamera almayı düşünüyorum. Şöyle. Eve lazım bir tane. <laughs> Omuzlayıp taşırız. Bence güzel. Kaliteli. Daha geldi. 2-3 dakika daha çekeriz. Çok kısa oldu. Kapatıyorum ben.